Arkadaşlar merhaba, Eski Şişman kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan bomba gibi böyle süper bir yemek tarifi yapacağız. Hem öğrenci arkadaşlarımız da işte evinde falan yapabilecek, hem de böyle kolay kolay yapabileceğiniz bir tatlı olacak işte yani. Daha ne anlatayım yani, uzatmadan tatlımızın adını söyleyeyim. Standart mozaik pasta. Yani bisküvili pasta var ya, böyle üçgen yapıyorsun da işte bilmem ne oluyor falan. Ha, ondan. Onun için malzemelerimiz burada şöyle pudra şekerimiz var. Sütümüz var. Çay bardağımız var ölçü için. Ondan sonra işte tereyağı var. Yumurta var ve ana kahraman pöskevi var. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar ufak ufak. Evet, şöyle bir tane bisküvimiz var elimizde. Bu bisküvi açalım. Böyle açmayalım diye yapmışlar diyecektim ki hemen zırt diye açıldı. Neyse. Şöyle bisküvilerimizi açıyoruz arkadaşlar. Şöyle önümüzde sarı bir kasemiz var. Şöyle tutalım da, çünkü biliyorsunuz Eski Şişman'da yemek tarifleri bir başka. Bisküvilerimizi alıyoruz arkadaşlar şöyle güzelce. Bunları eziyoruz. Ama tabii ki normal elimizle, blenderda vesaire falan değil. Normal öyle. Evet. Bir paket bisküvimizi ezdik. Şimdi tabii ezilmeyenler var, böyle ayı gibi kalanlar var içinde. O yüzden elimizle şöyle eziyoruz.
Çok fazla olmasına gerek yok arkadaşlar. Çünkü blenderım yok benim. Şöyle, şöyle yapıyoruz. İyice böyle un ufak olana kadar eziyoruz.
Ağzımızda kalan şey bisküvi taneleri böyle dilimizde falan yiyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Hem de yaparken canınız sıkılmıyor.
Böyle böyle eziyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar un ufak oldu hepsi. Un ufak yaptığımız bisküvilerimizi şöyle üstümüze dökülenleri de şöyle pırkalayarak dökelim. Bir kenara alıyoruz. Sonra şöyle bir şeyimiz var. Cezvenin azıcık büyüğü. Bunun içine iki bardak, elimizdekileri gitsin değil mi ya? iki bardak süt koyacağız. Tabii ki sütü dökmeden yapacağız bu işlemimizi. Hatta üç bardak olsun ya. üç bardak süt koyalım. Oo. Şıkır şıkır. bir.
İki dedik de süt bitiyor. İki. Ha, bitme, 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 bitti. İki buçuk bardak sütümüzü ocağımıza koyuyoruz. Ve ocağımızı yakıyoruz. Çünkü ocağımızı yakmazsak sütümüz, affedersiniz ama babayı ısınır.
Sonra yanmıyor. O zaman açıyorsak. Bu da yanmıyor. Sonra bu da yanmıyor. Anam. Kafam güzel. Ne? Tamam. Yemin ederim kafam güzel oldu. Heh. Oley. Ocağımızı yaktık.
Sonra cezvemizi içine koyuyoruz ki sütümüz ısınsın. Sonra bir adet yumurtamız var. Artık kanalı biliyorsunuz, yumurtayı böyle yapmıyoruz. Standart öyle ne idil tatari gibi böyle kibar kibar yapıyorum ya da böyle tek elle şey yaparım. Hiç gerek yok. Ağzımızda patlatacağız ama yeter ki sarısıyla beyazı ayrı kalsın. Onun için çok fazla yapmıyoruz. Böyle. Yapıyoruz. Sonra içine düşen kabuğu aha, kusacağım bir gün burada böyle höv diye. Sonra bunu da kenara alıyoruz. Şimdi sütümüzü ısınmasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, artık sütümüz böyle inceden köpüklenmeye, ondan sonra da ne bileyim hani kabarmaya başladı. Yani diyor ki artık ben piştim. Bunun içine birazcık bir şeyler koy. Hemen şimdi ilk önce şöyle dursun, bu bizim karış, inşallah ısınmaz. Karıştıracağız çünkü bunda. Şimdi bunu artık altını kapatalım. Şimdi içine
İki yemek kaşığı kakao dökeceğiz. Kakao çok önemli arkadaşlar. Kakao kaliteli olsun. Öyle BİM'den falan almayın. Şöyle dolu dolu iki yemek kaşığı kakaomuzu koyuyoruz. Zaten bu iki yemek kaşıklık yani. Hani şu an bitiyor. Şöyle koyalım hepsini. Ondan sonra içine gene iki yemek kaşığı pudra şekeri dökeceğiz. Normal şeker de dökebilirsiniz ama ben hızlı çözülsün diye pudra şekeri dökmek istiyorum. Şöyle yine aynı şekilde iki yemek kaşığı pudra şekeri döküyoruz. Ondan sonra güzelce karıştıracağız. Şöyle iyice şey gibi oldu. Sabah çocukların içtiği o saçma çikolatalı şey var ya, aynı öyle koktu. Zaten adını sanmadınız. Bunu iyice karıştırmak gerekiyor. Çünkü kakao işte top top oldu böyle. Garip bir şekilde. Kesin yüzde bir milyon yanlış bir yerde bir şeyler yaptık. Ondan dolayı böyle oldu ama iyice güzelce karıştırırsak bence tahminen öyle şeyler olmayacak.
Kesin yüzde bir milyon bir yerlerde bir şey yaptık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi top top kaldı. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi bunun içerisine yarım yemek kaşığı margarin ya da işte artık neyi seviyorsan yani ondan koy. Ben şöyle yağ koyacağım. Ama yarım yemek kaşığı, o çok önemli arkadaşlar. Burası böyle çikolata kalabilir, olsun. Anneniz evde yoksa hiç problem yok. Onu ekmeğe sürüp yiyebilirsiniz. Şöyle yarım tereyağımızı koyduk. Daha doğrusu tereyağının lezzet ikisini koyduk. Ondan sonra yumurtamızın sarısını şöyle beyazından hop kurtardık. Şimdi bunun içine atıyoruz ve güzelce hepsini karıştıracağız. Oh, her yere sıçrıyor. Bir de arkadaşlar böyle çırpma telli şey kaşıkla falan olmuyor yani, illa böyle çırpma teli lazım. Dediğim gibi benim mikserim, blenderım falan bir şeyim yok. Böyle böyle. Yumurta içinde pişti anasını satayım. Şöyle hızlı hızlı. Şimdi şu karışımımızı soğuması için bir kenara alalım. Şöyle alalım. Yani öyle zart diye almayalım. Alırsak olmaz. Şöyle alalım. Şunu kenara aldık. Buralar zaten darmadağın oldu. Şimdi ağzımızla ezdiğimiz bisküvitleri getirdik. Şimdi bunun içine hepsini dökeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu dökmeye çalışacağız. Şöyle hepsini yapıyoruz. Ki bisküviler hepsi emsin diye. Ben şunu da şöyle yapacağım. Biraz sonra elimle falan gireceğim. Şöyle. Alttaki bisküviler de bundan nasiplensin diye şöyle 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 iyice şey yapacağız. Görüyorsunuz ufaktan hamur gibi, bulamaç gibi bir şey oldu. Bu kadar yeter bence şu yaptığımız karışım. Çünkü bunu biliyorsunuz yani sonra donduracağız. Bir şeyler olacak böyle o mozaik şeklini alması için üçgen yapacağız. Ondan sonra öyle keseceğiz. Şöyle iyicene sarıyoruz. İnşallah bu pasta olur. Olmazsa artık un falan ne varsa koyacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi artık bitti. Şöyle soğuması için şöyle azıcık şöyle soğuması için yaptığımız karışımı kenara koyduk. Şimdi şöyle yağlı kağıdımıza yağlı kağıdımızı yırtıyoruz. Ve düz bir zemine şöyle yerleştiriyoruz. Ondan sonra hazırladığımız bu karışımı, kardeşim susar mısın? Hazırladığımız karışımı kaşık yardımıyla falan şöyle yağlı kağıdımızın tam ortasına çatıyoruz. Şöyle. Ha. Şu kenara sıyırayım, annelerimiz yapıyor ya, şöyle kenara sıyıralım. Bunu da şöyle bir kenara alalım. Şimdi geri yiyin, gömün. Bu yaptığımız pastamızı şöyle şekil aldırması için yapıyoruz. Normalde bu üçgen yapıyorum ama ben sanırım üçgen yapamayacağım bundan. Rulo saracağım. Şöyle iyice her yere yayalım. Şöyle. Hı hı. Elimde falan var. Şimdi şöyle hareketler yapa yapa saracağız. Herhalde. Ha, böyle kolay olacak. Şöyle şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Rulo oluyor. Oldu. Ha, nah, rulo bak rulo. Ben bunu böyle dümdüz sarıyorum. Heh. Şöyle arkadaşlar. Sardım. Şimdi bunu aynen bu şekilde buzdolabına atacağız. Yaklaşık herhalde kırk beş dakika sonra olacak tatlımız ve afiyetle yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, yaklaşık ben kırk dakika falan dedim ama ben bunu bir buçuk saat dondurucuda bıraktım. Yani buzdolabında. Şimdi artık açalım ve pastamızı, mozaik pastamızı keselim. Şöyle bak, bunlar olabilecek şeyler, normal. Şu benim birazcık cıvık oldu. Ee, şöyle açıyoruz. Şöyle. Bir de ben bu arada şeyle karıştırdım. Yağlı kağıdın yağlı kısmıyla yağsız kısmını karıştırdım. Ondan dolayı da böyle bir durum var. Neyse. Biliyorsunuz ben artık böyleyim yani. Fail'larla dolu bir hayat. Yapacak hiçbir şey yok. Onun için çok normal bir video aslında bu. Şimdi bir bıçak vasıtasıyla kesiyoruz.
Şimdi şöyle kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bir elimizde tavamız var. Tavamıza koyacağız.
Hı. Şimdi geldim bunları şöyle almaya alamıyoruz. Alırız ya. Heh. Böyle böyle. Bakın görüyorsunuz. Mozaiklerimiz oluşmuş. Zaten sunuma çok dikkat edemiyorum yani biliyorsunuz. Şöyle koyalım. Görüntüsü on üzerinden on yani. Hani bak şimdi şöylesi on üzerinden on. Pastanedeki veya annenin altın gününde yaptığı gibi olmuş yani kısacası. Şöyle koyuyoruz. Şimdi birazdan tadına bakmak.
Için zaten sabırsızlanıyorum. Hani bayağı sabırsızlanıyorum çünkü bu belki de benim hayatta en sevdiğim tatlıdır yani. Hani böyle en, daha bunun üstü yoktur. Bir de kestaneli pasta var. Ama onun tarifini size veremem çünkü ben de bilmiyorum yapmayı. Bunu da ilk defa yaptım. Ama dediğim gibi şu çıkmayan kısım tamamen yağlı kağıdın yağlı ve yağsız tarafını karıştırmaktan, karıştırdığımdan dolayı. Şöyle. Şimdi bir de bunun tadına bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle mozaik pastamız şimdi oldu. Bunun hemen bir tadına bakalım. Görüntüye zaten diyecek bir şey yok yani on üzerinden on. Görüyor musunuz? Hatta on üzerinden on bir yani. Böyle on üzerinden on. Şimdi tadına bakalım. Böyle hafif olmuş. Sadece bisküvinin tatlılığı var. Hani böyle light bisküviyle falan yaparsan tam diyabetik bir tatlı olmuş yani. Enfes. Sabaha kadar yersin yani. Böyle. Yersin. Böyle. Süper. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve alttaki sosyal medya hesaplarını da takip edin. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.